Uzak Doğu tababeti beş bin yıllık bir geçmişe sahip.
Doğada çok nadir bulunabilen bir mantar. Çünkü sporları çok serttir. Doğada çimlenmesi çok zordur.
Mucizevi etkisi nedeniyle Uzak Doğu'da yalnızca hanedan üyeleri ve imtiyaz sahipleri tüketebilirdi. Şimdi tüm dünyada giderek yayılıyor. Adı reishi, yani ölümsüzlük mantarı.
Ölümsüzlük mantarı bildiğimiz mantarlardan değil. O bir şifa kaynağı, Uzak Doğu'da ölümsüzlük mantarı olarak biliniyor. Ölümden başka birçok derde deva.
Yetiştirme koşulları çok özeldir. Suni kütük yöntemiyle yetiştiriyoruz.
Uzak Doğu'nun şifa kaynağı reishiler Türkiye'de de üretiliyor. Özel şartlarda yetişen ölümsüzlük mantarının üretimi dokuz ay sürüyor.
Gelişimi tamamladıktan sonra ancak toplanır. Tamamen gelişmiş olan mantarlar ancak içerisindeki besin maddeleri ve etkin maddeler bakımından en zengin halindedir. Bu dilimlenerek en geleneksel tüketimi çay şeklinde olan tüketimidir.
Ölümsüzlük mantarı çünkü hücre yenileyici özelliği var. Her derde deva olmasa da bağışıklık sistemini güçlendirdiği için hastalıklara karşı koruyor. Yapılan araştırmalar kanser ve diyabet tedavisindeki olumlu etkilerini doğruluyor.
Bağışıklık sistemini desteklemesi, gerek kanserlerde çift yönlü silah olarak hem tedavisine hem de koruyucu olarak çift yönlü bir silah olarak kullanılması bakımından son zamanlarda dikkati çekiyor. Diyabetlilerde bu şekilde şekerin emilimini engelleyerek etki gösterebiliyor. Bunun dışında kalp damar sistemi üzerinde etkili var.
Ölümsüzlük mantarı nasıl tüketiliyor? Onu tencerede görme şansımız yok. Çünkü şifalı kısmı özünde.
Yenerek tüketilebilecek bir mantar değil.
Toz haline getirilip yense bile bu mantar vücutta hazmı olmadığı için bu şekildeki tüketimi uygun değildir.
Reishi mantarının özünü çıkarmak için onu iyice kaynatmak gerekiyor.
üç su bardağı su ile kaynamaya koyuyoruz. Kullanacağımız kabın özelliği çok önemli. Cam, porselen veya emaye olması gerekir. Bu şekilde ocağa koyduğumuz çayımızı en az kaynamaya başladıktan sonra en az yarım saat kaynatarak bir çay elde ediyoruz.
Reishi mantarının tadı pek hoş değil. Bu yüzden meyve suyuyla tüketilmesi öneriliyor.
Fiyatı ise kendisi kadar sağlıklı değil. Çünkü reishi'nin kilosu bin liradan satılıyor.